İşte ben şu an iyiyim diyeyim ama sallanıyorum arkadaşlar. Bu Derya var ya Derya, o benimle konuşmuyor. Bir şey söylemiş amına kodumu. Ha? Ondan sonra Ege engelle demiş. O da beni engelledi. En iyisi Gülşah'ı engelledi. Bu ne ya, ben ona Gülşah'la mı uğraşacağım ya? Allah Allah. Ben Gülşah'ı engelledim arkadaşlar. O beni geceyi arıyor. Sıp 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 arıyor beni. Ben onu engelledim. Engeli kaldır diyor ama kaldırmayacağım. Engelini kaldırmayacağım. Söyleyeyim arkadaşlar. Bana sen, ben de Gülşah dedim ya, ben seninle mi uğraşacağım dedim. Onu sonra ben Gülşah ne dedim ya? Ben ben Gülşah dedi engelledim. Ben de onu engelledim arkadaşlar ya. O beni Derya söylemiş Ege engelledi diye. Ben onu engelledim Gülşah'ı. Ben Derya'yı hiç engellemedim artık. Derya beni arıyor, ne yapıyorsun diyor. Ben de iyiyim diyor ama Gülşah kötü. Onunla sakın konuşmayın arkadaşlar. Ben onunla konuşmayacağım ben zaten. Gülşah'la konuşmayacağım. Ama Ege'de engelleyeceğim ben zaten. Az kaldı zaten, az kaldı. Ben onu şikayetçiyim ben ondan. Gülşah'dan çok şikayetçiyim. Derya'dan çok şikayetçiyim. Söyleyeyim. O beni aramıyor arkadaşlar. Her gün beni engelliyor. Dur ben sana telefon numarasını vereyim. sıfır beş yüz elli iki iki yüz yirmi dört seksen yedi sıfır dokuz arayın. Engel kaldırsın ama adını söyleyeyim ben Ege. Çünkü onu arayın, beni arasında aramazsa engelleyeceğim. Tamam, görüşürüz arkadaşlar. Konuşmayacağım. Ama Ege'de engelleyeceğim ben zaten. Az kaldı zaten, az kaldı. Ben onu şikayetçiyim ben ondan. Gülşah'dan çok şikayetçiyim. Derya'dan çok şikayetçiyim. Söyleyeyim. O beni aramıyor arkadaşlar. Her gün beni engelliyor. Dur ben sana telefon numarasını vereyim. sıfır beş yüz elli iki iki yüz yirmi dört seksen yedi sıfır dokuz arayın. Engel kaldırsın ama adını söyleyeyim ben Ege. Çünkü onu arayın, beni arasında aramazsa engelleyeceğim. Tamam, görüşürüz arkadaşlar.